Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Niyet ettim, falı açıyorum. İkizler Burcu'na, İkizler Burcu'na gelsin. Evet. <clears throat> İkizler Burcu, sürpriz gelişmelerin var. Genel söylüyorum, sürpriz gelişmeler var. Ee, bu bir. İkincisi sürpriz gelişmeler evle ilgili. Bir de sürpriz gelişmeler e, uzak yolla ilgili. Çok güzel yani gelişmeleriniz var. Hem e, evle ilgili hem de e, yok, hem evle ilgili hem uzak yolla ilgili, bir de ayrıca söylüyorum. Sürpriz gelişmeleriniz var. Çok güzel. Ee, şimdi burada bir kalabalık bir erkekler çıktı. Ee, e, akrabalar çıktı. Akrabalarla, ama onlar erkek. <clears throat> Akrabalarla tatsız bir şey yaşayacaksınız. Eğer yaşadıysanız bir daha yaşayacaksınız. Ee, ama akraba. Akraba evli birisi. Ee, evli birisi akraba. Heh, öyle diyeyim. Ee, biraz tatsız şeyler yaşayacaksınız. Burada bir anlaş, e, anlaşamıyorsunuz bir şeye. Bir şey için anlaşamayacaksınız, bilmiyorum. Ee, karşı taraf aslında şöyle de diyeyim. Bir, e, siz anlaşacaksınız ama karşı taraf anlaşamaz sizinle. Bir şey var, anlaşamayacaksınız. Böyle kart göstermedi. Evet, çok güzel. Cıvıl cıvıl kartlar çıktı. Genel söylüyorum. Sevinçli haberleriniz var. Tertemiz kartlar, fırsatlar, pardon pardon. Pardon, bunu fırsat kartı sandım. Sevinçli haberleriniz var. Çok güzel pırıl pırıl kartlar var. Genel söylüyorum. Hmm.
Hem evliler hem bekarlar. Yani çıktı kartlar. Cıvıl cıvıl kartlar. Seviniyorsunuz. Sevinçli haberleriniz var. Ee, bekar olan ya da çocuğu olan İkizler Burcu, çok güzel gelişmeleriniz var. Şimdi bir de ne çıktı biliyor musunuz? Bu da bir hani bazen böyle bir şeyler çıkıyor, sakın bana şey etmeyin, hani saçma şeyler çıktı bilmem ne çıktı. Kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Bir de ne çıktı ayrı söylüyorum. Bekar bir, bir beyefendi bir ayrılmış bir kadınla görüşüyor. Bekar bir beyefendi bir ayrılmış bir kadınla görüşüyor. Ama şöyle diyeceğim, aileniz öğrenecek, haberiniz olsun. Ama kötü bir şey olmayacak. Sanki onaylayacaklar. Ben kötü bir şey olmayacak. Bir de şöyle diyeceğim. Eğer bir bayanla görüşüyorsanız şu an ve eğer bilmiyorsunuz yani onun ayrıldığını eşinden, kendisi, bak ayratan da söylüyorum. Eğer bilmiyorsanız öğreneceksiniz. Kendisi boşanmış, daha önceden ayrılmış ama sizi bekar olarak tanıtıyor. Bak onu, onu da söyleyeyim. Kart bazen böyle gösteriyor. Sakın bana şey etmeyin yani. Bir de beni yani beğenmiyorsanız izlemeyin. Kes, kesinlikle ben zorlamıyorum. Ama kart ne gösteriyorsa söylüyorum. Yani bir de ben düşünüyorum böyle. Bazen böyle birden böyle çabuk böyle yapamam, bakamam yani. Ben de öyle de falcı da değilim ama faldan anlıyorum. Evet, e, e, şu an e, sen şeyle uğraşıyorsun, parayla ilgili geçim, e, geçim, geçimle, geçim derdin var yani. E, para gelecek sana. E, şöyle e, belki iyi bir maaşta bir iş bulacaksın ya da bir yerden böyle para bekliyorsun, gelmedi gelecek. Yani parayla ilgili maddi olarak güzel gelişmeleriniz var. Çok güzel. Evet, şimdi içi kalbinde için için e, için içini yiyorsun. Keşke böyle demeseydim, keşke böyle gelmeseydim, keşke almasaydım, keşke vermeseydim ve vesaire. Boşuna bir de şey kızıyorsun. Ee, burada üzülme yok, kızgınlık var. Kendi kendine şey yapıyorsun. Ee, Kendi kendine boşuna kendini yıpratıyorsun. Ne diyor? Kart boşuna. Kendi kendine boşuna yıpratıyorsun. Bunlar boş geçti. Kalbinde tertemiz kartın var. Ee, kalbi boş olan e, yeni aşk var. Yeni aşk çıktı kalbi boş olan ve kalbini ferah tut. Çünkü ferah kartı çıktı. Kalbinde ne varsa, ne düşünüyorsan, belki şeyler var böyle, yani herkesin sıkıntı var. Herkes, hiç kimseye sıkıntı Allah vermesin. <clears throat> bir, bir, bir sıkıntın var. Ferah tut kalbini. Hiçbir şey olmayacak. Yani mesela bir korkun var mesela. Korkma yani, boşuna korkma. Anladın? Mesela dedim. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? İkizler Burcu. Ee, soldan baktım, sol geçmişti. Daha önceden bir uzak yolla ilgili bir problemin oldu. Mesela gidemedin ya da bekledin birini, gelemedi. Yani uzak yolla ilgili. Şimdi uzak yolla ilgili ilgili e, gelişmelerin var. Yani o zaman yapa, yani, yani yalan kartı, boş kartı çıktı. Yani hayal kırıklığı çıktı. Olmadı ama şimdi artık e, uzak yol planda, sağdan baktığım için e, böyle geçelim. Her zaman sol, her zaman göçmüşte, sağ her zaman e, gelecekti yani tabii ki bu fal öyle. Kim bana öğrettiyse geleceği kimse bilmez de hani öyle diyorum. Hmm. Hiç beklemediği, ummadığı zamanda evle ilgili güzel gelişmeleriniz var. Bir de bir evde senin evin olur, başkasının evi olur, nereye git diyorsan orada bir barışacaksın biriyle. Kesin barışacaksın. Şöyle de olabilir biliyor musunuz? Bazen böyle hislerle şey oluyor. Şimdi kart tam böyle tam göstermiyor. Mesela bilmiyorsun. Mesela ben biriyle küsüm ve e, kime gittim? Ev sahibine. O beni barıştıracak, sürpriz yapacak. Anladınız mı? Ya da benim evime getirecek. Misal diyorum. Böyle bir sürpriz, ummadığım bir yerde böyle bir barışma var. Ama evle ilgili bir beklem, bir e, şey çıktı. Hmm, ummadığı böyle pat diye bir gelişmeler var evle ilgili.
Seni, stres, seni stres yapan var, seni stres yapan. Şimdi hmm, böyle diyeceğim. Esmer bir kadın ya da eşinden ayrılmış ya da birkaç kez evlilik yapan ya da esmer bir kadın, ufak tefek bir tartışman olacak. Dil kavgası, dil. Anladınız mı? Ve sinir olacaksınız. Bir şey söyleyecek sana ve sinir olacaksınız. As, bu kadın aslında bir kötü bir kadın değil. Bak gerçekten kötü kadın değil. Ya bir şey söyleyecek, sinirleneceksin ama hmm, seni, onun niyeti seninle ilgili kötü değil. Bak söylüyorum. Kötü niyetli kadın değil. Ee, psikolojik olarak biraz yorgunluk ve şey var, sinir, stres var. Ee, bir de sağlıkla ilgili hmm, daha önceden <clears throat> şimdi beklemedesin. Ee, şeyim, tahlil beklemesi var şimdi beklemede ama son kartı ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Beklemedesin, tahlil verdin, cevap bekliyorsun ya da e, ultrasona mı girdi ya da şey adı neydi o? Yani neyse işte o tahlil diyelim. Ee, beklemede şimdi son ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Geçmişin kartı çıktı. Geçmişin kartı, geçmişe bakmıyorsun kesinlikle. İkizler Burcu çok mantıklı hareket eder. Çok da ya herkesin duygusu var tabii ki, duygusuz diye kimse yok. Ama e, duyguları bir yere bir kenara koyuyorsun, mantıklı davranacaksın. Geçmişi şu an yani yaşadığın, çok da geçmiş demiyorum. Yani bir yakın geçmişte bir şey yaşadın, üzüntü, sildin, siliyorsun. Yani düşünmüyorsun, önüne bakıyorsun. Kafayı takmıyorsun. Devlet kapısından çocuğu olan ve e, İkizler Burcu e, şey devlet kapısından fırsatlar var. Devlet kapısından fırsat.
Heh. Kalbi boş olan hem ayrılmış kişilere söylüyorum hem bekarlara yeni aşk var. Yan yana geldiler. <laughs> Şimdi dört tane kral birden çıktı. Yüzde, yüzde doksan çıktı. Yüzde doksan. Krallar çıktı. Bu dileğin yüzde doksanı. Öyle herkes de çıkmaz bak fal, falda. Şimdi krallar çıktı. Ee, kral ne demek? Yükselmek demek. Kral ne demek? Ee, tanımış bir tanımış tanımış bir kişi. Kral ne demek? Güç demek. İşte güç demek. Aynen. Ee, bir de kral ne demekti? Şimdi aklıma gelsin. Dur dur dur. Ha, güç demek yani yükselmek demek. <clears throat> Dört tane e, şey krallar çıktı. Krallar çıkan da çok güzel. Herkese çıkmaz bu falda krallar. Ee, yani güzel yani demek istiyorum. Falınız parayla ilgili gerçekten söylüyorum. Hiçbir sorun, ufak tefek sorunun var ama çözeceksin. Parayla ilgili e, görüşme, görüşme neyle? Maddi olarak görüşmen olacak. Ne olacak? İş görüşmesi. Maddi niye burada? Ne için ben işe e, giriyorum? Maddi olarak yani param kazanayım. E, yani iyi bir iş bulacaksın. İş bir görüşmen olacak. Maddi yani iyi bir maaşlı demek istiyorum. E, bunlar da söylüyorum hani herkesin bir soru, ufak tefek bir sorunu var ya dedim ya maddi olarak çözeceksin. Ee, bir de şöyle e, bekar bir kız, bekar bir kız, kadın kız işte ya da beni bekar kız kim izliyorsa azıcık biraz böyle şey olun, ne desem, nasıl desem, biraz böyle sorumluluk alın. Biraz sorumsuz davranıyorsun, sorumluluk alın. Ufak tefek o yüzden sorunların oluyor. Biraz sorumluluk al. Son kart ne çıktı bakalım. Oy, güzel kartlar çıktı. Çok güzel kartlar çıktı. Ben de seviniyorum çocuk gibi. <laughs> Ee, önemli konuşma yapacaksın. Seviniyorsun. Önemli bir konuşma. İlla aşktan bahsetmiyorum. Önemli bir konuşma olacak. Sevineceksin. Sürpriz gelişmeler var. Hatta bak göstereyim size. Güzel sürpriz gelişmeler var. Bakın.
Neye uğraşıyorsun? Neye uğraşıyorsun şu an? En kalpte ne çıktı? Ferah kartı. Neye şu an uğraşıyorsun? Neye düşünüyorsun? Ee, mesela insanın üç tane sorunu olur mesela. Mesela o üç tanesinin içinde önemli sorunun çözülecek. Yani öyle diyorum. Bir de dikkat edin, bir kadın var. Oy, ondan böyle ama kadın kötü anlam kötü bir kadın değil aslında. Biraz dikkat edin. Şöyle, aslında kötü bir kadın değil. Sana kar, yani bir şey yok. Belki bir şey bir şey karışıyor, belki sana karışıyor. O da olabilir. Sen onu kötü olarak görüyorsun. Yani kötü olarak görüyorsun derken bu ne, bu kim be karışıyor benim hayatıma. Aslında kötü anlamda değil o kadın yani. Dikkat edin şöyle, ne dedim dikkat edin. Biraz her şeyi anlatmayın o kadına. O her şeyi anlatmayın. Hayatını anlatmayın böyle ama son kart ferah kartı, o yüzden söylüyorum. Kalbini temiz tut. Zaten dört tane kralın çıktı. Yüzde doksanın yüzde doksan. Yüzde doksan kabul olacak. İnşallah e, dileyin. Bu kadar. Yorum bekliyorum sizden İkizler Burcu. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.